Neden Forextij? Finansal avantajlar. yedi gün yirmi dört saat, maksimum üç dakika yatırım, yirmi dakika çekim süresiyle rakiplerimizi bu alanda geride bırakarak müşteri memnuniyetine çok önem veriyoruz. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyarız. Rekabetçi makas aralıkları. Bizi tercih eden yatırımcılarımızı avantajlarımızı görmek için ve kalitemizin farkına varmaları için daha uygun giriş fiyatları ve daha düşük makas aralıklarıyla sektörümüzde öncü olmaya devam ediyoruz. Kullanıcı dostu arayüz. Görsel olarak sizi içine çeken, yaptığınız işlemlerden keyif almanızı sağlayan kullanıcı dostu arayüzümüz ile hizmet vermekteyiz. Siz de bu ayrıcalıklardan ve Forextij ile birbirinden avantajlı fırsatları kaçırmamak için aramıza katılın. yedi gün yirmi dört saat canlı destek. Anlık olarak destek alabileceğiniz personellerimiz sizler için haftanın yedi günü, günün yirmi dört saati hizmet veriyor. Aklınıza takılan en ufak bir soruyu bile cevaplandırmak için mesajlarınızı bekliyor. Forextij'in avantajlarla dolu dünyasında yerini almak ve bu dünyada kazancına kazanç katmak için hemen aramıza katıl. Fırsatları kaçırma.